Günaydın arkadaşlar. Bugün Göçük mahallemize geldik. Bir haftalık bir tatilin arkasından biraz da problem yaşayarak boğazlarımızda biritik mi ne olduğunu da bildiğimiz yok. Tabii tedavisini yapıyoruz. Buna rağmen işimizin başında devam ediyoruz çalışmaya. Arkadaşlar, Göçük enteresan bir bölge. Normal şartlarda avokado için uygun bir bölge değil. Evet, çay değil de derenin kenarında bir bahçemiz. Biraz çukur bir yerde. Yandan görüyorsunuz diğer bahçeyi de. Daha yukarılarda, en yukarılardaki avokadolar daha hiç problem yok. Ayrıca gelişmesi de çok iyiyken aşağıya çay kenarına, dere kenarına diyeyim daha doğrusu indikçe hem gelişmenin az olduğunu hem de oralarda da karşıda da donlardan etkilenme olduğunu görüyoruz. Yani çay kenarı, dere kenarı biraz daha ılıman olur düşüncesi var ama doğru değil. Arkadaşlar, şuraya doğru yaklaşınca dereden yüzüme doğru gelen soğuk havayı net bir şekilde hissedebiliyorum. Net bir şekilde. Onun için dereye en yakın olan kısımlarda tüm bitkilerimiz donuk durumda. Bir tek sağlam yok. Yukarı doğru uzaklaştıkça bu bitkimizde olduğu gibi donlar biraz daha azalıyor. Tabi bunda çeşit de önemli. Hep söylüyoruz bazı çeşitler dona hassas diye. Pinkerton, Wurtz, Hass, bu gruplar çok daha hassasken diğer Fuerte gibi, Fuerte de hassastır ama bunlara göre o kadar değildir. Parlak da yine aynı şekilde. Arkadaşlar, bu üreticimiz de hemen donun arkasından böyle budamalar yapmaya niyetlendiği bir durumda bize geldi. Biz de kesinlikle bu şekilde budama yapmayacağız. Bitkinin pozisyonunu bir göreceğiz. Ne var, nereye kadar gitmiş. Örnek söylüyoruz. Burası kuru. Kuru.
Ama geriye doğru hala tam kuruyup değil. Nereye kadar kurumuş? Örneğin şu gövdemiz temiz durumda. Bunun tespitini yapıncaya kadar bu bitkilerimize dokunmayacağız arkadaşlar. Zaten bitki yaprakta ne kadar suyu varsa kendini ayakta tutacak. Oradan suyu kaybetmiş. Havadan da alamaz. Biliyorsunuz yaprak sayesinde bitkiler havadan hem nemi alır hem havaya nemi verir. Biz tutar bir de bunu kesersek görüyorsunuz bitkimizin orta gövdeleri, dallarında çok bir kuruma yok. Yaprakları kurumuş. Bunların birçoğu kurtulabilir. Bu bitkimizde olduğu gibi birçoğu kurtulabilir. Onun için bekleyeceğiz. Geçenlerdeki bir paylaşımda da bunu söyledim. En azından Nisan'ın sonuna kadar, yani biraz havalar ısınıp bitkiler buna tepki verip yeni filizlenme nereden yapıyor, yapabiliyor mu, yapamıyor mu bunu gördükten sonrasında budama işlemini ya da yenileme işlemini yapmamız gerekiyor. Hiç kesinlikle acele etmeyin. Bu bitkilerin içinden yeniden filizlenecek bitkilerimiz de gelebilir. Geleceğini de tahmin ediyorum. Tabi bunun yanında da birçok bitkilerimiz de kuruyabilir. Evet. Buralar kurumuş. Ama bazen gövdeden buralardan tekrar patlama yapabiliyor. Onu da görmek için zamanın geçmesi lazım. Zamana yaymamız lazım. Bu bitkilerimiz sağlam. Örneğin şu karşıda bitkimizin hala gövdesi yeşil. Karşıda bitkimiz de aynı şekilde, o da yeşil. Bu da, bunların tamamı kurtulur arkadaşlar. Tabi seneye meyve verme olayı olmaz. Bunların da kurtulacağını tahmin ediyorum ama bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Kesinlikle dokunmam bitkilere. Budama falan yaptırmam. Budama dönemi değil arkadaşlar. Geçen bununla ilgili de bir hiç dondan etkilenmemiş çok güzel çiçeğe yatmış bir bahçemizde de gösterdim. Evet, çok karşı bahçede çok problem yok gibi gözükürken aşağıya en dere kenarına inince aynı problemi onlarda da görebiliyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlar, avokadoda budama Kışın, kışın ortasında, don arkasından, don öncesinden yapılmaz. Eğer budama yapacaksanız bana göre en ideali hasat bitmiş bitkilerde, hasadı bitirmiş, meyve kalmamış üzerinde olan bitkilerde ta Ekim'den, Kasım'dan başlayarak, hatta Eylül'den bile başlayarak Ocak içerisinde bitirilmesi gerekiyor. En geç Ocak içerisinde, daha ilerisine geçmemek kaydıyla. Ha, şu olabilir. Tüm sezon, özellikle Nisan'la Aralık arasındaki tüm sezonda kurumuş ya da gövde şeklinde problem olan dallar kesilebilir. Hiçbir problem yok. Ama kışın havanın kapalı, soğuk, don ihtimalinin yüksek, bitkilerin iyice durduğu, durgunlaştığı dönemde budama yapıp bitkiyi strese sokmamamız gerekiyor. Tabii bununla ilgili birçok arkadaşımızın farklı düşüncesi var. O onların düşüncesi, bu da benim düşüncem. Herkes kimin söylediği aklına yatarsa onu yapsın. Evet, büyük bir ihtimalle kurumayacak bir bitkimiz ama biz tutup da bunu kesersek çok daha fazla bitkiye zarar vereceğimiz için bu ağaç kurur. O kadar şiddetli bir don yaşadı ki bu bölge. Görüyorsunuz, limon bile tepelerden donmuş ama buna bir şey olmaz. Yukarıdan kurur. Nisan sonu gibi bunlar buralardan sağlam yerlerin biraz altından kesilerek tekrar filiz vermesine yardımcı olunur. Evet arkadaşlar, biz sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bunlar rutin şeyler ama en önemlisi böyle bir bahçe kurmadan önce hep söylüyoruz. Önce meteorolojiye bir gidin, bir sorun. Son 50, son 100 yılda en çok ne kadar hava düşmüş, don, sıcaklık düşmüş, en fazla ne kadar yükselmiş, rüzgar ne kadarmış, hortum olur muymuş? Bunları sormakla bile kendimizi garantiye almış oluyoruz. Göçük Köyü zaten yani Gaziantep'in Sibiryası gibi bir yer. Böyle açıklara dikersek 5 seneye bir, her seneye bir darbe yeme şansımız yüksek. Tercih yine sizin. Kalaycı Tarım olarak bizler sizleri uyarmak durumundayız. İşimizin gereği. Herkese iyi hafta sonları.